Merhaba arkadaşlar, Leyla Coş'un kızı ve damadı tarafından dolandırıldığı ve yaklaşık sekiz yüz altmış yedi bin Türk lirası gittiği ortaya çıktı. Telefon bağlantısı yapan, Leyla Coş'un dünürü Şerafettin K'da dolandırıldığını ve torununu göremediğini belirtti. Oğlum Ankara'dayız, ilik nakli oldu dedi. Ben de ona inandım, şeklinde konuştu. Üzüntüden dişlerim döküldü. Benden de para istediler, elimde ne varsa gönderdim, dedi. Yine canlı yayına bağlanan damat Ömür'ün abisi benden de para aldılar, kredi çektim, onlara gönderdim. Sonra ben dolandırıldığımı hissettiğim an para vermeyi kestim. Ondan sonra Leyla Coş'tan almaya devam etmişler, şeklinde konuştu. Benim bilgim yok. İlik verdiklerini, kurtulduğunu söylediler. Sonra da tekrardan kötü oldular dedi. Kardeşiniz bir avukatı da dolandırmış, şeklinde de bir telefon aldım. Kardeşimin bipolar hastalığı olduğunu öğrendim. Annemden sürekli para istiyordu. Para harcama hastalığı vardı. Leyla Coş'un kızı Betül, işin içinde olduğunu kabul etti. Güya doktordan gelen mesajlarında kendilerinin yazdığını ve hattının kendi üzerine kayıtlı olduğunu söyledi. Yani dolandırdıklarını resmen itiraf etmiş oldu. Leyla Coş damadımın tehdit etmesi sonucu, kızının bunu yaptığını ifade etti. Peki bu Leyla Coş'un torunu için aldığı borç paraları kim ödeyecek? Eğer borç aldığı kişiler suç duyurusunda bulunurlarsa anneanne dolandırıcılıktan yargılanabilir. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız, kanalıma abone olup bana destekte bulunabilirsiniz.